İki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. 100-150 bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak 40 bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz.
Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık.
Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin.
Ya fazla gelmesin size perdeler.
Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende 4 tane var, 6 kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun. Hadi oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi bizim oğlumuz olsun kalsın. Yok olmaz öyle. Bunda kıyafetler var. Bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah. Ya kadın sana 86.094 kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma.
Benim odam nerede?
Yürü, takip et beni.
O kadar da dil attım ama <laughs> bıraktılar ya.
Değerli ahır sakinleri. Şşş. Cemal akşam sayımını aldın mı?
Aldık.
Firar var mı? Geç bir de ben sayacağım. 2, 4, 8, 12, 16. Okey. Tamam, Mehmet'le birlikte 17. Mehmet geç. Şimdilik Alara'nın alt ranzaya yat, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi. Akşam mendile çıkıyoruz. Tamam mı? Nesli ev arkadaşım Aykut. Aykut, Nesli kız arkadaşım.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum Nesli, Aykut ben. Kanka biz odadayız artık. Görüşürüz. Kodunsa bul beni bir daha hadi. Kimse var mı? Odadayız kanka. Okey. Kanka yemek yapıyorum, size de koyayım mı tabak?
Yok kanka, odadayız biz, çıkmayacağız.
Tamam.
Kankacığım nasılsın?
İyi kanka, odadayız sen.
İyi, salondayım bildiğin gibi. Geçen seni evvelsi gün banyonun orada gördüm, iyi misin? Bir arayayım dedim, aklıma düştü.
Sorma ya, ishal olmuşum da.
Aa, geçmiş olsun. Kanka banyoya kadar geliyorsun, salona uğramıyorum. Bak vallahi darılacağım ha.
Her erkeğin bir tarzı vardır.
Ne yapıyorsun oğlum, sen kimsin lan?
Oğlum neredesin sen? Seni arıyoruz fellik fellik odada. Kusura bakma kanka, uyandırmış benim çocuk. Yürü hadi.
Baba bu neden sap?
Odada mı doğum yaptı Nesli?
Odada kanka.
Ben o inlemeleri şey sandım ya. Hem ben sana dargınım oğlum. Düğünüme gelmedin benim. Kapının altından attık davetiye.
Siz nerede yaptınız düğünü? Ne ara evlendiniz?
E odada yaptık kanka, nerede olacak? Hadi biz odadayız abi. 10 yıl daha denk gelmeyiz. Ulan.